Laboratuvar ölçeğinde üretilen kimyasalların en ekonomik biçimde tüketimine sunulabilmesi için gerekli teknolojilerin oluşturulmasına kapsayan kimya endüstrisi, ülkelerin kalkınmasında çok önemli rol oynamaktadır. Ülkemizde kimya endüstrisinde kimya alanını doğrudan kapsayan konularda ve kimyanın ilişkili olduğu alanlarda sürekli olarak araştırma ve geliştirme çalışmaları yapılmaktadır. Bunun yanı sıra yeni ürünler ve bu ürünlerin üretimi için yeni teknolojiler geliştirilmektedir. Fakat ülkemizin kimya sektörü dünya ile yarışacak yeterlilikte değildir. Buna göre verilenlerden hangileri ülkemizin kimya sektörünün dünya ile yarışabilecek hale gelmesine katkı sağlar? bir. Kimya sektöründe yenilikçi ürünlerin geliştirilmesi olumlu bir süreç izlenmesini sağlayacaktır. Bu nedenle birinci ifademiz doğrudur. iki. Kimya sektöründe üretilecek ürünlerin ham madde ihtiyacının yurt dışından karşılanması. Ham madde ihtiyacı ülkemizden karşılanması fazla olacak olursa burada kimya sektöründe e, de dünyayla rekabet edebilecek konuma gelebiliriz. Bu nedenle ikinci ifademiz yanlıştır. üç. Kimya sektöründe yatırım yapacak olan işletmelere teşvikler sağlanması. Böylece e, ülkemiz kimya sektöründe dünyayla yarışabilecek yeterliğe sahip olabilir. Üçüncü ifademizde olumlu bir süreç izlememizi sağlar. dört. Kimya sektöründe çalışacak nitelikli elemanların yetiştirilmesi için eğitim seviyesinin yükseltilmesi yine olumlu adım atmak için yeterlidir. Bu nedenle cevabımız bir, üç ve dört olacaktır. Cevabımız D şıkkıdır.